Olmaz ki ama öyle. Hasta olursun o zaman. Kalk onu güneşe ser, beş dakikada kurur o. Çadırın içinde dur o zamana kadar. Niye utanıyor musun? Kimden utanıyorsun? Tuğçe, o zaman eve gitmemiz lazım. Vallahi bak öyle ıslak ıslak oturamaz.
Tamam o zaman ben şuradan çok gideriz.
Bir daha getirmem ama buraya. Evde durursun o zaman. Koş. Al.
Abla buldum.
Alsana. Neden? Ye onları. Al bunu da Tunç dayıya götür. Al babyleri. Tolga nicht mich filmen. Bitte nicht. Tuğçe portakal yiyecek mi Betül?
He?
Portakal yiyecek mi?
Evet.
Bak bu kibar kızım tertemiz, bembeyaz giyinmiş. Hiç üstünde bir damla bir şey yok. Bu maşallah boydan boya ıslatmış kendini. Şu kibarlığa bak, şu kibarlığa. Gel anneciğim. Bak tertemiz bak, görüyor musun? Gel otur buraya güneşe.
Oh, wie schön das Kleine ist.
Ja, setz dich mal dahin in die Sonne.
Bitte. Baby.
Wo sind die Stühle von denen? Die habe ich ja letztes Mal gewaschen. Ja, ich muss da mal vorbei. Gel Tuğçe buraya güneşe otur, üstün kurusun. Geç Tuğçe oraya.
Was habt ihr denn gesagt, Tuğçe? Dass sie ihren Shirt ausziehen soll?
Ja. Jetzt zeig mal her, okay? Ja? Portakal yiyecek misin?
Tamam. Ay, bir tane ekmek yedi. Yiyemez bak. Doch.
Betül ayaklarını düzgün yap, öyle oturulmaz.
Hayır. Anne ben Ayşe tane bir tane ekmek yiyemez değil mi?
Koş otur oraya sandalyeye.
Tane ne yedi?
Sen